Şu andaki gençlerin iş bulamama sebebi çalışmak istemeyişleri bir. Şu anda ülkenin işçiye ihtiyacı var mı? Çalışan elemana ihtiyacı var mı? Var. Peki bu gençler bu işlerde başlasalar, başvursalar işe alınınca ne şartlarda çalışacaklar? Çok kötü şartlarda çalışacaklar. Evet. Bunu reva görmeli miyiz? Kesinlikle görmemeliyiz. Gençler bunu hak ediyor mu? Kesinlikle hak etmiyor. Çünkü bu bu döneme has bir özellik. Ama bundan dolayı bile ben evde oturuyorum. Ben bu paraya çalışmam. Ben bu işi yapmam. O abi sen o zaman mağlupsun yani. Hükmen yenik sayılırsın. Ama sen bu hak etmediğin şartlarda bile bu işe girip mücadele edersen o zaman ben senin alnından öperim. O zaman sen gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyorsun. İnşallah da olacak. Ve gerçekten de başarılı olursun. Arkadaşlar şartlar ne olursa olsun bak bir erkeksen bak net söylüyorum. Ben kadın gözüyle bakamadığım için söylüyorum. Yoksa cinsiyet ayrımcılığı gibi bir şey anlaşılmasın. Bir erkeksen çalışacaksın abi. Erkek mi olmak istiyorsun? Çalışacaksın. Abi erkek böyle göğüsle, kaslı, omuzla bilmem neyle olmuyor. Erkek böyle işte trafikte sesini yükseltince olmuyor. Bak bir erkek ne zaman erkek olur biliyorsun? Çalışmaya başladığı zaman erkek olur. Çalışana kadar çocuksun oğlum. Bak net soru söylüyorum. Çocuksun. Yaşın kaç olursa olsun. Çocuksun. Hem de böyle o gıcı gıcı bir çocuksun yani. Prensessin. Bak annesinin prensesi kuzususun ya. Prensi de değilsin ha. Prensessin. Abi bak okulun yoksa başlayacaksın. Okulun varsa bitireceksin, başlayacaksın. Ben onu yapmam, ben şunu yapmam. Bana kimse emredemez, bana kimse hükmedemez. Ananı yani ne açtırmayayım lazım. Ya öyle bir hükmederler ki. Öyle bir hükmederler ki. Ha bu senin doğal tercihin, hükmetmeye edebilirler. O zaman hayatını annenin prensesi olarak devam edeceksin abi.